Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvam tam ölçü, bildiğiniz tüm tarifleri unutturacak sütlü un helvası tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle helvanın şerbetini hazırlayalım. Tencerenin içerisine bir litre yani beş su bardağı sütü alalım. Üzerine iki su bardağı şeker ekleyip ocağa alalım. Sadece şeker eriyene kadar karıştırarak ocakta tutalım. Şeker eridiği anda ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Tencerenin içerisine bir çay bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine yüz gram tereyağı ekleyip eritelim. Daha sonra iki su bardağı un ekleyip orta ateşte sürekli karıştırarak kavuralım. Un helvasını hafif veya çok kavrulmuş nasıl seviyorsanız o kıvama gelene kadar kavuralım. Ben sütlü kahverengini alana kadar kavurdum. Bu aşamada ocağın altını kısalım ve ılınmış olan şerbetimizi sürekli karıştırarak birkaç defa da üzerine dökelim. Topaklanmaması için üzerine bastırarak ve hızlı bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Sütünü çektikten sonra üzerine Türk kahvesi fincanı ile bir fincan tahin ekleyelim. Ve tekrardan iyice karıştırarak ocaktan alalım. Dilerseniz tahin eklemeden de yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor.
Videoda da gördüğünüz gibi tam kıvamında lezzetiyle harika bir kıvamı oldu. İsterseniz kaşıkla, isterseniz kalıpla dilediğimiz şekilde şeklini verelim. Ben silikon kalıplarla şekil verdim. Ve üzerini toz fıstıkla süsledim. Ve nefis lezzetiyle helvamız servis için hazır. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.